Doğu, kuzeydoğu ve kuzey yönleri kullanılarak A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? Yine bu soruyu çözebilmek için binomun katsayısı olan birleri yerleştirelim. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Şöyle bir şekil çizelim. Şu A noktasından B'ye gelişlerin sayısı kaç farklı şekilde olur? Bir buradan şöyle, bir de üstten iki şekilde. Ama şöyle bir kare olduğunu düşünelim. Diyelim ki A noktasından B'ye gidişlerin sayısına baktığımız zaman şöyle 1, üstten 2, şöyle de 3 farklı şekilde gideriz. Şimdi şurada ne yapacağız? Diyelim ki burası 1, burası 1 ise şu ikisini toplayacağız. Buraya 2 yazacağız. Buradan da aynı şekilde 1 ile 1'in toplamı olan 2 yazdık. Şimdi şu noktada kare ve köşegeni olduğu için şu 3 noktayı toplayıp şuraya yazacağız. Toplamı ne yapar? 4. Şu toplam ne yapar? 4, 5, bir de burayla birlikte 6. Bu toplama baktığımız zaman 7, 1 ile birlikte 8. Şu toplama baktığımızda 10. Şuraya geldiğimiz zaman ikisini toplarız 6. Şuraya geldiğimizde 3'ünü toplayacağız. 10, 16. Buradan 3'ünü toplayacağız. 22, 8 ile birlikte 30. 3'ünü birlikte toplayacağız. 38. Toplamı 10 ile birlikte 48. Şuraya geleceğiz. İkisini toplayıp buraya yazacağız. 22. Şu üçünü toplayıp buraya yazacağız. 38, 30 daha 68. Üçünü toplayacağız. 98, 98, 40 daha 138, 8 daha 146. Değişik şekilde buraya gelebiliriz. Bunun ikisini topladığımız zaman toplayalım 22, 68 daha 70, 90 şekilde buraya gelmiş oluruz. Şuraya geldiğimizde de yine 3'ünü toplayacağız. 90, 68, 146. Şöyle kenarda toplarsak 146, 68, 90'la birlikte topladık 14, elde var 1, 5, 11, 20, elde var 2, 1 ile birlikte 304 şekilde buraya gelmiş oluruz. Şu noktaya geliş sayısına baktığımız zaman şu ikisini toplamamız yeterlidir. 90 ile 304'ün toplamı 394 şekilde A'dan B'ye gelir deriz.